Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bugün yine arkadaşım Nil'le oyun oynuyorum. Her gün karakterini değiştiriyor. Bu ne ya? <laughs> Neyse hadi başlayalım. Şu an videoda olduğumu bilmiyor. Bakalım yazıp bir arkadaşlar yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazıp geldim. Şimdi videoyu başlattım dedim. Ee, biz başlayalım yani. Merhaba ark diyor. Neyse hadi başlayalım. Şimdi başlıyoruz burası. Arkadaşlar çok zor bu arada ya. Bu oyun yani. Geliyor mu ya? Hadi gelsene ya. Hah. Hah, tamam geliyor. Allah'ım düştüm. Niye düştüm? Neyse. Devam edelim. Evet, buralardan böyle gidiyoruz. Bu arkadaşlar bu oyun çok zor. Bu oyunu kendine güvenenler oynasın yani. Bu oyun bayağı zor. Ay, ya üf, yine düştüm. Bu Nil nerede acaba? Nil nerede? Şuradan baksam. Yok ya. Neyse biz devam edelim. Bu sefer buradan gideceğim. Tabii bu oyun çok zor. Şimdi buradan sakince. Heh, tamam evet. Atladım tamam. Sakinim, çok sakinim. Atladım tamam. Sakinim, sakinim, sakinim. Atladım. Evet. Bakın arkamda şu an Nil. Bu arada arkadaşlar şey e, Nil ne, kim ne şu an nerede diye sorarsanız yani şu an Nil şu. Şu nasıl göstereyim? Şu. Bir dakika. Nasıl göstereyim ki? Böyle. Şimdi biraz sonra gösteririm arkadaşlar. Biraz sonra gösteririm. Evet. Devam ediyorum. Şu an çok... Ah tamam hadi. Heh, şimdi mor yere geldik. Şükürler olsun. Ay bu ne? Lazerler falan var. Allah bu yok oluyor. Ya of, en başa geldim. Of. Hmm. Niye böyle bir şey oldu? Neyse devam edelim. Nil nerede bu arada? Nil gerçekten nerede? Yok. Aa, Nil nerede acaba? Oyundan mı çıktı ya? Şuradan bakayım bir. Yo, oyundan da çıkmamış. Neyse devam edelim. Onu biraz sonra görürüz.
Aa arkadaşlar ben şu an görüyorum Nil en yukarıda. Bakın. Şurada videoda gösteriyor. Galiba montajlarken zaten daire içine alırım orayı. Yani bakın burada şu an gözükmüyor ama demin görmüştüm. Orayı daire içine alırım, siz oradan bakarsınız. Evet, devam ediyoruz. Mor yere geri geldik. Burada ne yapacağımı anlamıyorum. Ne yapacağım burada? Burada ne yapacağım? Geldim buraya şimdi ne yapacağım? Lazer, lazerle değmeden nasıl yapabilirim? Bir dakika kalmış zaten. Bir şey yap- yapamam. Nasıl yapacağım ya? Şarjım çok az diyor arkadaşlar. Zaten biraz sonra şarjı bitirin, bitince kaparız, kapatırız videoyu. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şarjı üçmüş. Devam edelim biz. Boş verelim onu. O yüzden daha şarjı üçmüş ya. Dayanır biraz daha. Yani niye düştü ya? Değil mi burada arkadaşlar, ben daire içine almam. Çünkü şey şarjım çok az diyen işte çocuk o işte. O Nil. Ya yine düştüm, çok sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar ya sinirlerim bozuluyor. Artık geçebilir miyim şurayı? Tamam sakinim. Allah, yeni parkur geldi. Evet, tam tam sekiz dakikamız var. Çok fazla. Burada ne yapacağız ya? Amaç? Oo, bu ne ya? Çok zor. Arkadaşlar biz bunu yapana kadar yani bunu nasıl yapacağız biz? Aa. Nasıl yapacağız biz bunu? Amacımız da nasıl yani oraya varacağız? Ah tamam bekle. Eh, olmuyor ya. Ne yapacağız burada valla? Oyun delirtecek insanı. Ne yapacağız? Arkadaşlar neyse bunu ben geçemiyorum. Oyun çalışayım, ben de size bir anımı anlatayım. Şimdi biz bu videoyu çekmeden önce Nil'le bir oyun oynuyoruz, tamam mı? Nil'le oyun oynuyoruz. Tren oyunu diye bir şey. Ee, ben burada oynarken anlatayım. Ee, ondan sonrasında e, orada tren oyunu işte, ben ona binmeye çalışıyorum, binemiyorum. Öyle orada kaldık, öyle binemiyorum ben, böyle kaç kere denedik binemiyorum. Yani çok komikti ya. Binemiyorum, olmuyor. Yani trenin üstünde duramıyorum. Yani ee, bas tuşu var oraya basarsın aslında oluyor da basmak için trenin üstüne çıkmam gerekiyor ama işte çıkamıyorum. Çok zordu.
Neyse devam edelim biz. Evet gidiyoruz gidiyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yani bu oyunu oynamak isteyenler yani bence sıkı dursun çünkü çok gıcık bir oyun yani böyle çok uzun bir oyun. Biz bunu böyle eğlencesine oynuyoruz yani. Hani hedefiniz bu oyunu böyle geçmekse böyle o anlamda giriyorsanız biraz zor yani söyleyeyim. Evet gidiyoruz. Yani inşallah geçerim yani. Bilmiyorum geçebilirim inşallah. Nil'in şarjı az olduğu için biraz sonra videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Bu arada Nil nerede hakikaten? Şarjı falan bitmemiştir herhalde. Daha bitmemiştir. Neyse devam edelim. Bakın şurayla Nil. Daha şarjı bitmedi. Ama her an bitebilir. O yüzden yani şüpheli durmak lazım. Evet gidiyoruz. Zaten ben şimdi biraz sonra videoyu kapatırım. Biraz da oynayalım. Artık şuraya geçmek istiyorum. Geçemiyorum arkadaşlar ya Rabbi. Şu solda çok merak ediyorum. Ay çıldıracağım. Ya, düşünsenize en üste kadar geldiniz. Son parkur ve e, düştünüz. Çok kötü değil mi bu oyun? O anlamda kötü. Yoksa güzel. Yani çok zor. Nasıl geçeceğim mesela ben? Neyse tamam. A, a, o, o, o. Tamam tamam tamam. Tamam geçiyorum. Geçiyorum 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 geçiyorum. Geçiyorum ama ya geçiyordum. Of geçemedim yine. Aa, geçemiyorum. Geçebilir miyim artık? Arkadaşlar ben artık Nil'e bence söyleyeyim videoyu kapatalım diye. Görüşürüz diye diyeyim. Ben Nil'e yazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben Nil'e söyledim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.